Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih dersine nasıl çalışmalıyız bunları konuşacağız. Öncelikle yapmamız gereken ilk iş sınavı tanımlayacağız. Ben hangi sınava gireceğim? Bu K P S S olabilir, T Y T, A Y T olabilir, ön lisans K P S S'dir ya da herhangi bir e, sınav. Tarih de, tarihtir zaten. Sonra hedefimi belirleyeceğim. Hedefim ne? Mesela ben bir örnek vermek istedim. Hedefim üç ay içerisinde tarihi bitirmek. Bu iki ayda olabilir, beş ayda olabilir. Bu sizin çalışma durumunuza göre değişir. Ama kısa tutmak, hızlı bir şekilde öğrenmek aslında e, olumsuz yönde etkileyebilir tarih için. Çünkü hızlı hızlı öğrenip üzerine soru çözmediğimiz zaman e, sıkıntılar olabiliyor. Sonra çalışamıyorum, üşeniyorum diyoruz. E, bunun içine ben de diyorum ki eğer başka bir planınız varsa o zaman çalışmayın. Ha, başka bir planımız yoksa o zaman e, istemesek de oturup çalışacağız. Peki sonra ne yapmamız gerekiyor? Kendime göre, kendime uygun bir plan program hazırlamam gerekiyor. Evet, internette orada burada bir sürü plan program var. Ama hangisi bana uyuyor? Mesela sabah çalışmak genellikle daha verimlidir. Ama bazı insanlar akşam çalıştığında daha verimli olur. Çünkü ona alışmıştır. Bu sebepten dolayı o kişinin akşam çalışması daha mantıklı olabilir. Ya da çalışma saatim şu zamanlar var, bu zamanlar yok. İşte ben ne yapıyorum? Çalışıyor olabilirim, çocuğum olmuş olabilir. Ee, bu sebepten dolayı her zaman çalışma vakti de bulamıyor olabilirim. O zaman kendi programını kendin çiz kardeşim. Sonra dinlemek etkili dedik. Ee, hocaların hepsi tarih dersini anlatıyor. Güzel de anlatıyorlar. Ama hangisi bana hitap ediyor? Ben bunu belirleyeceğim. Hocaları açacağım videolarını ya da satın alacağım bir yerden. E, açacağım, dinleyeceğim. Daha sonra da hangisi bana hitap ediyor onu alıp baştan sona kadar dinlemeye başlayacağım. Evet, dinleyeceğim ama ne yapmam gerekiyor? En etkili öğrenmek not almaktır. Ama evet, biraz zamanımız daraldı.
Not almak belki zamanımı e, çok çalacak. Ben yine not alma taraftarıyım ama diyelim ki not almayacağım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Defter notlarını satın alacağım. Ama defter notunu e, kullanırken hoca dersi anlattığında ben e, sürekli e, defter notundan hoca ne diyor, cümle nerede diye araştırmayacağım. Bu ne yapar? Benim dikkatimi dağıtır. Hocayı dinleyeceğim. Daha sonra da defter notundan tekrar edeceğim. Mesela konum bitti. Diyelim ki Osmanlı yükselmeyi dinledim. Daha sonra da yapacağım şey e, videolar bittikten sonra yükselmeyi şöyle baştan bir kere okumaktır. Tamam. Daha sonra ben ne yapıyorum? Zamanım yetersiz diye düşündüm. E, gittim hocaları hızlandırarak okudum. İki çarpıyla okudum, dinledim, affedersiniz. Sonra ne oldu? Bazı şeyler gözümden kaçtı, dikkatimden kaçtı ve bazı şeyleri kaçırdım. Ee, belki de dinlememin hiçbir faydası olmadı. Hızlı dinlemek bize aslında beynimize yapılabilecek hatalardan biridir. O zaman hızlı izlemek yerine normal hocanın hızı neyse o şekilde izlemek en faydalıdır. Çünkü nerede vurgu yaptı, neye önem verdi bunu hissetmek için normal seviyede dinlemem lazım. Ama diyelim ki çok zamanım yok. Hızlı dinleyeceksem bile biraz hızlandırıp o şekilde dinleyebilirim. Evet, çalıştığım ortam var, masam var, odam var ya da kütüphane, herhangi bir yer. Ortamda dikkatimi dağıtacak şeyler var. Mesela en önemlisi telefon. Şimdi biz o telefonu o masadan atmadığımız sürece, o orada açık kaldığı sürece dikkatimiz başka yere gitmez. Sadece telefonda olur aklımız ya da dikkatimi dağıtacak başka dersler diyelim. Bunlar varsa o zaman ben o dersi verimli dinleyemem, verimli çalışamam. O zaman ne yapacağım? Telefonumu sessize alacağım, başka bir yere koyacağım. Ondan sonra da dersime odaklanacağım. Yani hangi ders olursa olsun dersi dinlerken full fokus olmamız gerekiyor ki o dersten verim alalım. Sonra ne dedik? Yanımıza su, kolonya alacağız. Su neden? Su içtiğimizde sürekli e, belli aralıklarla su içtiğimizde e, uykumuz kaçıyor. Uykumuz kaçtığında da derse daha kolay odaklanabiliyoruz. Hadi gittik, daldık, yorulduk. Çünkü tarih dersi biraz daha uyku getiren bir ders. Ne yapacağım? Açacağım kolonyadan birazcık kullanıp kendime gelmeye çalışacağım.
Dikkatim dağıldı. Dağıldıysam derse devam etmeyeceğim. Edersem o dinlediğim dersin bana hiçbir faydası yok. Hiç dinleme daha iyi. O zaman ne yapacağım? Ee, önce kendimi toparlayacağım. Başka şeylerle uğraşayım. Ondan sonra dikkatimi biraz daha toparlamaya çalışayım. Ee, kalkayım bir yürüyeyim, geri geleyim. Ee, farklı bir şeyler yapayım. Uyanayım, kendime geleyim, sonra devam edeyim. Yoksa gerçekten o uykusuz, halsiz, e, zihnimin yarısı uykuda ya da başka bir yerde olduğunda aldığım verim yeterli değil. Sonra ne yapıyorum? O gün çalıştığım konuyu yatmadan önce tekrarlıyorum. Neden? E, bu sonuçta e, öğrenmede uygulanan bir yöntem değil mi? Ne yapıyorum? E, tarih mesela yükselmeden gidelim. Osmanlı yükselmeye çalıştım. O gün de konum bitti. Yatmadan önce e, işte sosyal medyada gezmek yerine ne yapıyorum? Yükselmeyi baştan sona bir okuyorum. Sonra da uyuyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Aklınızda sürekli yükselme. Dönüp dönüp görüyorsunuz. Dönüp dönüp görüyorsunuz. Bir daha o dersi unutur musunuz? Hayır. Sonra çalıştım, konu bitti. Karşımda biri varmış gibi dersi anlatacağım. Bildiğiniz öğretmen gibi yapacağım. Bu iki türlü bana faydası olur. Birincisi e, dersi daha iyi öğretir, öğrenirim. Çünkü e, en iyi öğrenme yöntemi anlatarak öğrenmedir. İkincisi öğretmenliğe hazırlık yapmış olurum. Diyelim ki kendimi deli gibi hissediyorum hocam. Böyle olmaz, başka yöntem söyle derseniz o zaman yapacağımız şey kendimize bir kurban seçmektir. Annemiz, kardeşimiz, arkadaşımız kim varsa. Diyeceğiz ki karşıma otur beni dinle. Başka yöntemi ben bilmiyorum. <laughs> Sonra konuyu çalışırken ya da tekrar ederken abartmamaya özen göstereceğiz. Bizim en büyük yaptığımız hatalardan biri tarih profesörü olmaya çalışmak. Konuyu çok iyi öğreneyim. En iyi ben olayım. Bütün konuları bileyim. Her şeyi bileyim. Ee, yanlış hatasız konum kalmasın. Hayır arkadaşım, Ö S Y M sana bunu istemiyor ki, tarih profesörü ol demiyor. Sana diyor ki benim sorduğum soruyu cevaplayabil. O zaman ne yapacağız? Konuyu yeterli düzeyde çalışacağız ama bol soru çözeceğiz. Evet. Daha sonra ne yaptım? Bazı önemli noktalar var. Hocalar diyor ki bu önemli, bu çıkabilir ya da daha önce çıktı. Biliyorsunuz ki daha önce çıkmış soru çıkabilir demektir. Ya aynısı ya da benzeri. O zaman bu tarz şeylerin kısa kısa notlarını tutacağım. Ya bir zarfa ya da bir kutuya yerleştirebilirim. En etkili öğrenme yöntemlerinden de biri kavram haritası oluşturacağım. Özellikle takıldığım konularda. Mesela Ne yaptık? Diyelim ki yararlı cemiyetlerden bu şekilde kavram haritası oluşturdum. Bir defterimde olması var. Bir de böyle kavram haritası oluşturdum. Duvarıma astım. Diyelim ki annem duvarıma asmama izin vermiyor. O zaman ne yapacağım? Bir dosyaya yerleştir. Arada aç oku. Bak ya da masanda kalsın öğrenene kadar. Öğrendiysen kaldır. Çünkü bu sefer de ne olacak? Bunlar yığılacak. Sonra görsel hafızanı bu şekilde güçlendir. Ve bu yapacağın şeyleri sonraki tarihe erteleme. Ne yaptın? Cemiyetleri işledin. Yararlı ve zararlı cemiyetler. Kavram haritası oluşturmak istiyorsun. Diyorsun ki yarın olsun hazırlarım. Şu an yorgunum, uykum var. Hayır kardeşim. Ne yapacağız? O gün, o saatte o kavram haritasını oluşturacağız. Belki on dakikamı alacak ama ne olacak? Ben onu unutmayacağım. Ne dedik? İstiyorsan kodlamalar yap ama daha etkilisi hafıza teknikleri kullan. Şimdi biliyorsunuz ki birçok hoca hafıza tekniklerini kullanıyor. Ee, alakalı alakasız bir şekilde e, bu teknikleri oluşturuyorlar ve zihnimizden bir türlü gitmiyorlar. Aslında istesek de istemesek de gitmiyorlar. O zaman hafıza tekniklerini kendimiz de oluşturabiliriz. Oluşturan hocalardan da faydalanabiliriz. Ee, bu şekilde aklımızda o konuyu tutabiliriz. Ve tabii ne yaptık? Film izlemeyi, dizi izlemeyi artık bırakmamız gerekiyor. Ben film izlersem, dizi izlersem o zaman şunu diyemem. Ben yaptığım işin hakkını verdim diyemem. Çünkü bunlar daha sonra da izlenir. Ama şu an kendin için bir hedef belirlemişsin, geleceğin için bir hedef belirlemişsin. Bunun için yapılması gereken en önemli şey neyse onu yapmamız gerekiyor. Bunlar evet hobi, arada yapılabilir. Ama her hafta bir dizim var takip edeyim, yok. Bırakın altı yedi ay sonra yapın. Ama şimdi bunlar olmayacak. Daha sonra belki de en önemlisi ne diyoruz? Yaptığın işe aşık ol. Kimse nefret ettiği şeyi severek ya da nefret ettiği şeyi verimli bir şekilde yapamaz. O zaman ne yapacağız? O şeye, o işe aşık olmaya çalışacağız. Yani sevmeye çalışacağız. Tarih çalışıyorum. Diyeceğim ki ben geçmişimi öğreniyorum. Geçmişimi öğrenirsem geleceğimi o şekilde sağlam adımlarla ilerlerim. Ve hem büyüklerime hem de küçüklerime faydam olur. Değil mi? Bu şekilde düşünürsek ne olacak? Daha faydalı, daha verimli ders çalışmış olacağım. Bir de bakalım, evet dersimi böyle çalıştım. Ne yapalım? Bir de sorularımıza bakalım, değil mi? Nasıl soru çözeceğim? Ona bakalım.
Şu klasik fix sorumuz zaten nedir? Geç mi kaldım hocam? Ben de diyorum ki arkadaşım B planın var mı? Ha, yok mu? O zaman geç kalmadın. Çalış. Yani şöyle düşünmeyin. iki bin yirmi bir varsa iki bin yirmi iki de var. Yani diyelim ki bu sene kazanmadın mı? Seneye var. Sen yine K P S S çalışacaksın. E o zaman geç mi kaldın? Ha bir sene çalışmışsın, bir de düşün bir buçuk sene çalışmışsın. Sence hangisi daha verimli? Daha, hangisi daha seni kazanmaya e, yaklaştırır? O zaman bugün başlayacaksın. Yarın değil ya da bir sene sonra değil. Bugün başlayacaksın. Evet, hangi konudan ne kadar soru çıkıyor? Bunu bir yere not alacağız. Ben şurayı bir not aldım. Mesela böyle böldüm. Dedim ki Osmanlı öncesi, Osmanlı, İnkılap, Çağdaş. Ee, ufak hatalar ya da değişiklikler olabilir. Diğer işte T Y T A Y T'de değişiklikler illaki var. Ee, ben K P S S için yazdım. Mesela baktım İslamiyet öncesinden, ondan sonra ilk Türk İslam dev-, e, devletlerinden, işte Osmanlı'nın siyasi döneminden, kültür medeniyetinden şeklinde sıraladım. Şimdi ben biliyorum ki bu konuya çalıştığımda benim çözeceğim soru dört tane mesela. Osmanlı'dan to-, e, komple dokuz çıkacak. İnkılap'tan da on bir tane çıkacak. Ben bunu biliyorum. O zaman şunu demem lazım. İslamiyet'e şey affedersiniz, Osmanlı öncesine benim çok fazla ağırlık vermemem gerekiyor. Bileyim ama böyle derinlere girmeye de gerek yok. Nereye bakayım o zaman ben? Osmanlı'nın bazı bölümleri. Daha sonra da İnkılap'a bakayım. on bir tane çıkıyor ve nedense İnkılap'ı daha kolay yapıyoruz. Öyle değil mi? Daha yakın tarih, daha kolay, daha sistemli hareket ediyor. O zaman ben bunlara daha çok ağırlık vereyim. Neden burada kendimi yorayım? Bir sürü kavram var, bir sürü konu var. Şunlara yoğunluk versem ya mesela. O şekilde düşünebiliriz. Şimdi Ö S Y M tarzına hakim olacağız. Neden? Çünkü bazen e, ben o konuyu bilmiyorum ya da tam olarak hakim değilim. Ama ne oluyor? Bilmediğim halde çözebildiğim sorular oluyor. Çünkü ben Ö S Y M'nin tarzına hakimim. Ö S Y M o soruda beni nasıl tuzağa düşüreceğini ya da çeldiriciyi nasıl kullandığını çok iyi biliyorum. Bunu nasıl, e, başarabilirim? Çok soru çözerek. Özellikle çıkmış soruları çözerek. Evet, konu çalışırken soru cevap şeklinde not al dedim. Yani şöyle yapabiliriz. Ama böyle her şeyi değil. Takıldığımız yerlere ben birkaç tane örnek yaptım. Dedi ki en eski kültür merkezi, takıldım diyelim. Arkasına da anam yazdım mesela. Sonra işte Ridaniye Savaşı'nın Avrupa'daki eş gelişmesi nedir? Reform.
Ay, pardon. Sonra dedik ki ilk Osmanlı-İran Antlaşması. Mesela en çok karışan konulardan biri Amasya Antlaşması. Ben bunları öğrendim mi? O zaman kaldır. Öğrenene kadar aç oku. Instagram'da gezeceğine aç bunları oku. Evet. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Milli Eğitim kendi kaynaklarından faydalanarak soru soruyor değil mi? O zaman ben açıyorum E B A'yı. E B A'daki kaynaklardan faydalanıyorum. Çünkü bana soracağı şey de zaten orada var. Evet, en çok yaptığımız hatalardan biri. Birinci soruyu çözüyorum. Acaba doğru mu diye kafamı kurcalıyor. Arkaya bakıyorum cevaba. O sırada ikiyi de görüyorum. Çözerken ikiyi çözmüş oluyorum zaten. üçe bakıyorum. üç, aa, neydi cevap bu muydu deyip arkaya bakıyorum. dördü görüyorum. Bu şekilde soru çözülür mü? Bir kendinize sorun isterseniz. İşe yaramaz. Çözme daha iyi. O zaman ne yapacağız? Diyelim ki orada on beş tane soru var. Önce on beş tane soruyu bitir. Kafanda kalsın soru işareti. Yaptım mı yapmadım mı? Sonunda zaten öğreneceksin. O zaman ne yapacağız? Önce o on beş tane soruyu çözeceğiz. Daha sonra cevaplara bakacağız. Evet. Diyorum ki çözmüş olduğun soruda eğer tereddüt etmişsen notlarından o konuya tekrardan bak. Göz gezdir. Mesela ne olsun? Ee, diyelim ki Osmanlı ım, aklıma gelmiyor. Yararlı cemiyetler diyelim. Yararlı cemiyetlerde karıştırmışsın. E, zararlardan birini yararlı zannetmişsin. E, demek ki orada bir yanlışın var, eksiğin var. Aç o konuyu, tekrardan bir oku bakalım. Sonra o zihnine kaydolacak. Çünkü senin kafanda bir ne oldu? E, dengesizlik oldu. Sonra sen ne yaptın? O dengesizliği ortadan kaldırdın. Daha net ve daha doğru öğrenmiş oldun. Evet. Az önce de bahsettik. Dedik ki abartmadan tekrar yapacağız. Nasıl olabilir hocam? Ayda bir olabilir. Ayda bir tekrarlarımı yaparım. Az tekrar, çok soru. Mesela bu tekrarlarım nasıl ol- olabilir? Ee, diyelim ki dörde böldüm. Osmanlı öncesi, Osmanlı, İnkılap ve Çağdaş. Şimdi ben bu ay Osmanlı öncesini tekrar ettiysem bir sonraki ay Osmanlı yapabilirim. Sonra İnkılap, sonra da Çağdaş. Ondan sonra tekrar yaptım ya, üzerine de biraz da soru çözeyim. O da daha çok pekişsin, daha net öğreneyim. Baktık çıkmış soruları aksatmayacağız. Neden çıkmış soruları aksatmayacağım? Çünkü çıkmış soru bir sonraki yıl çıkacak sorudur. O zaman ben ne yapacağım? Onları o kadar güzel öğreneceğim ki onlara hakim olacağım ve aynısı bir daha çıktığında ya da benzeri çıktığında ne yapacağım? Ben o soruyu tekrardan çözebileceğim. Evet.
Sonra ne yapacağım? Sorulara meydan okuyacağım. Diyeceğim ki seni öğreneceğim, seni çözeceğim. Meydan okursanız emin olun eskisinden daha iyi çözersiniz. Çünkü soruların hiçbiri sizden güçlü değil. En güçlü sizsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Soruları bir şekilde halledeceksiniz. Bunları yaparak tabii ki de. Peki ne kadar kaynak çözmeliyiz? Öncelikle kendin için bir de Ö S Y M tarzına uygun dediğin üç tane kaynak belirle. Sonra o üç tane kaynağı öncelikle iki tanesini e, beraber yürüt. Mesela diyelim ki İslamiyet öncesini çözdün. Pardon, konuyu çalıştın. Daha sonra da e, otur İslamiyet öncesiyle ilgili soruları çöz. Sonra bir sonraki konuya çalıştın. E, o hafta hem o konunun sorularını çöz hem de ikinci kaynaktan İslamiyet öncesini çöz. Ne yaptın? İki kaynak beraber gitmiş oldu. Sen ikinci hafta da aynı konuyu tekrar ettiğin için artık daha net biliyorsun. Bilgileri hatırlaman, bilgileri geri çağırman daha kolaydır. Daha sonra da Ö S Y M e, sorularına hakim olacağız dedik ve onları gerçekten ciddi manada öğrenmiş olacağız. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Üç kaynak dedim ama diyelim ki ben iki kaynakta çalışırken takır takır çözüyorum. Sonuçta hepimizin seviyesi bir değil. İki kaynağı da takır takır çözüyorum. O zaman iki kaynakta bırak. Sonra da Ö S Y M'ye odaklan. Çünkü bir tane dersimiz yok. Bir sürü ders var. Ee, en sağlıklısı üç kaynak çözmektir. Ama diyelim ki olmuyor. Ee, yeterli geliyor bana. O zaman ne yapacağım? Ee, bana iki kaynak yeterli. Mesela programdan bahsetmiştim. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben mesela ne yaptım? Bir program hazırladım. Şu an kafadan hazırladım bunu. Ee, tarih, Osmanlı yükselmeyi yazdım. Ne yaptım? İzledim ya da bir tane para, e, konu kitabından çalıştım. Ardından soru çözmem gerekiyor. Ben bunu salıya, çarşambaya bırakırsam unuturum ben bunu. Çünkü ben bunu pekiştirmedim. O zaman konuyu çalıştım, yani bitirdiğim daha doğrusu gün sorusunu çözeceğim. Sonra da diğer dersler şeklinde. Sonra da gittim salıya tarih koymayayım. Çünkü artık midem bulanır. Tarih çözmek, tarih çalışmak artık bana kötü gelmeye başlar. O zaman ne yapayım? Çarşambaya koyabilirim. Ya da en mantıklısı bütün dersleri haftaya böl. Daha sonra da mesela bu hafta pazartesi tarih çalış. Sonraki pazartesi yine tarih çalış. O şekilde de olabilir. Ya da önce ben tarihi bitireyim diyorsan, tarih gibi birkaç dersi daha. O zaman pazartesiye koydum. Salıyı atladım. Çarşamba günü işte dağılmaya geçtim diyelim. Konuya çalıştım. Sonra ardından sorusunu çözdüm. Sonra da işte diyelim ki cuma günü. O şekilde çalışabilirim. Sonra Dedim ki böyle notlar çekeceğim, şey çalış yazacağım. Notlarımı yazarsam daha iyi olur, daha net öğrenirim. E, bu çok işime yarar çünkü ben bu sefer daha çok alıcımı harekete geçirmiş olurum. Ama diyelim ki ben yazmayı sevmiyorum. Ben işte okuyarak daha iyi anlarım. Ya da işte çok zamanım yok hocam diyoruz. O zaman ne yapacağız? Açacağız. Ya konu anlatımdan, en iyisi video ders notlarından tekrar edeceğiz. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, Bu tarz videoların devamı için lütfen takip edin ve videomuzu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize inanmazsanız kesinlikle bu şey olmayacaktır. Boşuna dememişler, inanmak başarmanın yarısıdır. Beynimize haber yolluyoruz. Ben başaracağım dersek başarırız. Eğer ben başaramam, ben bunu beceremem dersek gerçekten emin olun başaramazsınız. Yani şöyle düşünün. Eğer ben yokuştan bu arabayı çıkarabilirim diyorsanız gerçekten o yokuştan arabayı çıkarırsınız. Ama ben işte çıkaramam, beceremem dediğinizde o yokuştan o araba asla çıkmaz. O yüzden önce kendine inanacaksın. Eğer kendine inanmıyorsan boşuna uğraşma. Yani boşuna uğraşma çünkü e, boşuna zamanın e, ders çalışmaya gider ama işe yaramaz. Önce kendine inan kardeşim. Ondan sonra gerisi zaten gelir. Evet, kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diyor, diliyorum. Hepinize başarılar dilerim.